Evet, bir akşam suyunda da Selma Hanım ve Mehmet Hanım'ızla silikon denemeleri yapıyoruz.
Geldi.
Kızım.
Bakın geldi. Yukarıyı çek. Şimdi de Murat'ta sıra. Gördüğünüz gibi. Murat.
Kızım bak, bu silikonu sonuna kadar çekme. Sonuna kadar çektin mi bir daha atamıyorum. Tamam
Tamam. Şu anda canlı yayındayız bak. Böyle konuşma.
<laughs> Tamam. Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya herkes ama herkes geliyor.
Tamam.
Burada biraz üşüyebilirsiniz. Annem babam biz doğmadan önce buraya gelmiştim. Fırtınalı havaları bu arada. Kendimi de gösterdim gördüğünüz gibi. Çok güzel bir canlı yayın. Çok güzel insanlar var burada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel burası. Like bekliyoruz. Like, like. Beni seviyorsanız like. Bekliyoruz.
Nerede kaldın?
Biraz Murat için balık like'ları. Gördünüz değil mi?
Seni çok seviyorum kızım.
Ben dedim.